Hoş geldiniz Oyunbaz ailesinin güzel üyeleri, güzel kankaları, güzel ailesi. Hey yaban ayısı gel lan buraya. Ha, gelme gelme, vazgeçtim. Anam vurdu beni. Vurdular beni. Başka kimse de yok şu an. Dev ayı, ayı ola ayı. Bak gene beni kovalıyor. Lan gitsene, etrafında bir sürü adam var senin. Asya kara ayısı yenildi. Helal olsun kankam. Zehirciğim eline sağlık, pençelerine sağlık oğlum. Evet şu an Japon ormanlarına giriyoruz. Avrupa iki bölgesi biliyorsunuz akşam dokuz. Ama bu son Japon ormanları olsun. Tekrar gireriz de biraz ara verelim. Bundan bir öncekine giriş yapacağız bundan sonra. Anlaştık mı kankalarım? Yanına aha Odistan gene öldü. <laughs> Dur sana yardıma geleceğim. Allah sana. Allah. Hey kanka intikamını aldım. Odistan neredesin? Gel lan buraya. <laughs> Bir canım. Aha, arkadaş olalım mı seninle? Ana reddetti beni. Köfteye bak. Biricik canım var. Daha arkadaşlık göndermişim. Kendini kıymete bindiriyor, reddediyor. Tavşan gel lan buraya. Bu tavşanlar da bizim hızımızı yükseltiyor herhalde. Allah mı? Alabilir miyim tek başıma? Ne diyorsunuz? Hadi başlayalım. Deneyelim bakalım alacak mıyız? Ve aldık. <laughs> Daha iyi görmüşüm ben. Alır diyenler, almaz diyenler yorumlara. İyisin iyisin maşallahım var. Takmışsın ka ne o kanat mı onlar? Robot mu neler o? Tesefancığım hoş geldin kanka. Beyaz kuyruklu. Evet. Ana zehir oynuyor. <laughs> Kanka güzel oynuyor lan. Ebo. Kim gelmiş? Kafur gelmiş, arkadaş olalım mı kanka? Davet ediyorum seni. Hadi gel kanka olalım. Kabul etti mi lan? Aha etti. Ya kibar insan hali başka oluyor işte. Ben yatıyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.